Herkese merhabalar. Bugün kıymalı biber dolması tarifini sizlerle paylaşacağım. on sekiz adet dolma biber için on sekiz yemek kaşığı pirinç kullanacağım ve tuz, karabiber, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı salça, iki adet kuru soğan ve iki yüz gram kıyma, yarım demet maydanoz ve üzeri için domates kullanacağım. Çeri domatesi kullanacağım. Şimdi ilk önce pirinçlerimi güzelce yıkayıp süzdüm ve üzerine kuru soğanı ilave ediyorum. Soğanları küçük küçük küp küp doğradım ve kıymayı üzerine karabiber, tuz ilave ettim ve maydanozu da ilave ediyorum. Tabii siz dilerseniz diğer baharatlardan da kullanabilirsiniz. Eğer baharat dokunmuyorsa veya sizi rahatsız etmiyorsa içerisine kimyon ve pul biber de ilave edebilirsiniz. Şimdi güzelce bu karışımı karıştırıyorum ve biberlerimin içerisine tek tek dolduracağım. Ee, küçük bir püf nokta paylaşmak istiyorum. Ne kadar e, biber kullanacaksanız o kadar e, yemek kaşığı kadar pirinç kullanabilirsiniz. Mesela ben on sekiz tane e, dolma biber için on sekiz yemek kaşığı kullandım. Yani e, tam artsın, tam yetsin, e, artmasın diyorsanız bu işlemi uygulayabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş dolduruyorum. Tekrardan üzerine çeri domatesiyle kapatacağım ağzını. Dolma biberlerimizin alt kısmını, yani e, yarısına kadar da su ilave edeceğim. Dilerseniz sıcak su, dilerseniz soğuk suyla yapabilirsiniz. Şimdi hepsini bu şekilde kapattıktan sonra tenceremi ocağın üzerine alacağım ve suyunu ilave edeceğiz. Salçalı su yaptık. Suyunu çok fazla ilave etmedim. Ve ağzını hiç açmıyoruz pişene kadar. Daha sonrasında servise sunabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.